Evlenmeden önce mutlaka sorulması gereken beş soru. Gençler yanlış evlilikler yapmaktan korkuyorlar, hatta evlenmekten korkuyorlar. Hocam diyorlar, her evlenen mutsuz, biz doğru eşi bulmak istiyoruz, biz mutlu olmak istiyoruz. O zaman bu beş soruyu sormayı ihmal etmeyin. Bu soruları hemen veriyorum. bir. Ortak zevklerim neler? Ve örtüşmeyen yönlerim neler? Ortak zevkler, örtüşmeyen yönler. Ortak zevkler birbirinize bağlar. Arkadaşlığınızı, dostluğunuzu pekiştirir. Arkadaşlık ilişkileri güçlü olan çiftlerde evliliklerinin de güçlü olduğunu gördüm. Onun için ne kadar uyuşan, örtüşen ortak zevkiniz varsa o kadar güzel bir şey. Ama örtüşmeyen yönleriniz çok fazlaysa, ortak zevkleriniz neredeyse yoksa o zaman işiniz çok zor. Oturup konuşamazsınız. Beraber eğlenemezsiniz. Keyif alma şansınız yok. Bu evlilik belli bir süre sonra cehenneme döner. Eğer bir araya geldiğinizde sohbetleriniz, zevkleriniz, paylaştığınız şeyler birbiriyle örtüşüyorsa, onunla çok keyifli sohbetler edebiliyorsanız, onunla vakit geçirmekten çok mutluysanız evlenin. Ama yanına gidince için daralıyorsa, sohbet edecek bir şey bulamıyorsan, onunla vakit geçirmek seni yoruyorsa evlenme. Kesin evlenme. Benden söylemesi. İki. Ailesinin güdümünde mi? Şimdi bakın, ailesine değer veriyor mu demiyorum. Bu güzel bir şey. Ailesinin güdümünde mi? Ne demek hocam ailesinin güdümünde? Ailesi A diyor, bu B diyemiyorsa. Ailesi ne diyorsa doğrudur diyorsa, tamamen ailesinin söylediklerine göre hareket ediyorsa, kendi kişiliğini, karakterini, kendi düşüncelerini ortaya koyamıyorsa, ailesi ne diyorsa doğrudur. Yanlış bile olsa doğrudur. Beraber karar alamıyor eşiyle. Eşi söylüyor, tamam diyor, ailesiyle bir araya geliyor, hayır diyor. Onların dediğinin dışında çıkamayan ve hareket edemeyen bir insan. Bu insanla evlenilmez. Bak benden söylemesi. üç. Aşırı kıskançsa. Hocam eşim beni kıskansın, güzel bir şey bu. Ben kıskanılmadığım zaman mutsuz oluyorum. Bak şimdi kıskançlık tamam sahiplenmenin göstergesi ama bu dozajında olmalı. Şimdi yemekteki tuz gibi olmalı. Az olursa, ayarında olursa tat verir yemeğe.
Fazla tuz doldurursan yenmez o yemek. Dökmek zorunda kalırsın. Eşindeki kıskançlık da eğer dozajında olursa tamam değerli, beni seviyor, bana sahipleniyor diye hissettirir sana. Bu güzel bir şey. Ama ayarsız olursa, bakkala göndermeyenleri biliyorum ya, bakkala, köşe başı bakkal. Ben varsam başında gelebilirsin, benimle beraber gidebilirsin. Annesine göndermiyor, kendi annesine göndermiyor. Hiçbir yere göndermiyor, kapı dışına çıkarmıyor. Eve gelir gelmez perdeleri kontrol ediyor. Acaba dışarıda birine mi baktı? Dışarı çıkıldığı zaman sen ona mı baktın, o sana mı baktı? Eve geliyorlar, bir kavga, bir gümbürtü. Neden? İşte kıskançlıktan, kıskançlık krizine giriyor adam. Şimdi Allah aşkına böyle bir hayat çekilir mi? Eğer aşırı kıskançlık varsa, seni daha evlenmeden boğuyorsa, nereye gidiyorsun, kiminle gidiyorsun, o fotoğrafı niye attın, kaldır o fotoğrafını diye seni daha şimdiden boğmaya başlamışsa asla evlenme, evlenme. Bak aman ha, evlenme. Bak benden söylemesi. Dört. Tartışmada sesini yükseltiyor mu? Şimdi bir konu oldu aranızda, birdenbire bağırıyor. Hemen kızıyor, öfkeleniyor. Aman ha, bak çok önemli bir şey. Aniden sinirlendiğinde, biri damarına bastığında nasıl davranıyor? Ani çıkışları, parlamaları var mı? Bu öfke probleminin işaretleri. Bu yapıdaki bir insan, biliyorsunuz öfkeyle ilgili video çekmiştim. Dur, düşün, seç düğmeleri olmayan birisi. Aniden sonuca gidiyor. Durmayı beceremiyor. Aniden tepki veriyor. Bu tarzda bir insan, Allah göstermesin, çoğu şiddete meyillidir. Dayak yersin. Döver seni. Yazık olur. Onun için fevri, ani patlamaları, ani parlamaları olan bir insan riskli. Aman ha, evlenme. Benden söylemesi. Beş. Ailesiyle, arkadaşlarıyla, çevresiyle iletişimi nasıl? Şimdi iletişim kalitesine bakın. Çevresinde herkes tarafından sevilen, saygı duyulan insan. Bu çok güzel bir şey. Ama hocam biz neler gördük? Çevresinde herkes hayran, evde tam bir ayı, tam bir öküz, saygısız, hırçın, dışarıda başka biri, içeride başka biri. Dışı seni yakar, içi beni yakar. Bu durumda olan insanlar var mı? Az da olsa var. Ama sonuçta yine de çevresiyle, ailesiyle, arkadaşlarıyla iletişimi, sevgisi, şefkat boyutu, yaklaşımı, saygısı, bütün bunlar gerçekten onunla ilgili olumlu ya da olumsuz sinyaller verir sana. Buna dikkat et.
Bu soruyu sor kafanda ve bunu bulmaya çalış. Eğer ailesine, çevresine, arkadaşlarına karşı saygısızlığı, küstahlığı ya da rencide edici tavırları varsa aman ha, evlenme. Bak, evlenme. Tamam mı? Benden söylemesi. Eğer bu beş soruyu evlenmeden önce sormazsanız evlendikten sonra bana dünya kadar soru ve sorunla gelirsiniz. Bak, benden söylemesi. Baştan bu beş soruyu sorun ve bu soruların cevabına göre evlenin ya da evlenmeyin. Tamam mı? Anlaştık mı? Eğer videomu beğendiyseniz bekar olan gençlere gönderin. Gözleri açılsın. Hatalı yanlış kararlar almasınlar. Aynı zamanda YouTube kanalımı da takip etmeyi unutmayın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.